Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir algoritmik trade kodlama eğitim videosuyla daha beraberiz. Bugün beraber bir korelasyon stratejisi üzerinde çalışacağız. Bununla ilgili kodlar yazacağız. Nasıl sistemlerimizi otomatize edebiliriz? Onunla ilgili örnek çalışmalar yapacağız. Biz şu zamana kadar bir indikatör temelli alım satım yapan işlemler, örnek işlemler geliştirdik. Onların kodlarını sizinle paylaştım. Fakat bu zamana kadar açtığımız tüm işlemler sadece bir üründe alım satım işlemi yapıyordu. Biz burada artık iki tane üründe aynı anda işlem açıp işlem kapatmaya dair belli başlı stratejiler öğreneceğiz. Burada korelasyonla ben başlamak istiyorum. Birbiriyle beraber hareket eden ürünleri inceleyeceğiz. Eğer bunların arasında bir ayrışma varsa, korelasyondan bir sapma varsa bir üründe buy, bir üründe sell açıp bu aradaki açılmış olan korelasyonun kapanmasına yönelik bir sistem deneyeceğiz. Şimdi benim bilgisayarıma geçip başlamadan önce tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yani bunların hepsi örnek, yani bir yatırım tavsiyesi olarak yapılan işlemler değil. Bizim finansal ve teknolojik okuryazarlığımızı arttırmaya yönelik daha çok kodlama ağırlıklı içerikler. Yani biz nasıl bir sistemi koda dökebiliriz ağırlıklı olarak bundan bahsedeceğim. Siz kendi risk ve getiri anlayışınız doğrultusunda kendi sistemlerinize burada gösterdiğim kodlamaları dahil ederek benzer çalışmalar yapabilirsiniz. Dolayısıyla burada gördüğünüz işlemleri birebir açmayı lütfen denemeyin. Buradaki stratejiler herkesin risk ve getiri oranına göre farklı olabilir. Hatırlatma yaptıktan sonra hadi benim ekranıma geçelim ve kodlamaya başlayalım. Şimdi benim önümde 4 saatlik Nasdaq, S&P 500 ve Dow Jones endekslerinin grafiği mevcut. Şimdi ben son özellikle şöyle saatliğe bir geçelim. Şimdi ürünler benzer hareket ederken, yani Nasdaq ve S&P beraber yükselirken burada Dow Jones ortalamanın üzerine daha fazla bir düşüş yapmış. Dolayısıyla aslında bir ortalamadan sapmış. Ben burada şunun kodlamasını göstereceğim. Örnek veriyorum. Biz hatta şunu kapatalım. Biz Nasdaq'ta short açacağız. Dow Jones'ta long açacağız. Eğer bizim belirlediğimiz parametreler denk gelirse, ne zaman ki bu aradaki fark eskisi gibi olur, beraber hareket etmeye başlarlar. Dolayısıyla bizim burada bir kar hedefimiz olacak. Tamamen bu korelasyondan kaynaklı. Bu gerçekleşirken yani Nasdaq daha da aşağı düşebilir. Aynı şekilde Dow Jones da onunla beraber aşağı düşebilir ama belki Dow Jones'un aşağı düşüşü daha sınırlı kalacağı için biz yine arada bir kar potansiyeli oluşturmuş olacağız. Hatta şu grafikleri şöyle biraz daha yan, daha rahat incelemek için. İkisi de 1 saatlikte. Şimdi ikisi de 1 saat. Şöyle günlük bakalım.
Bakın günlük baktığımızda da aslında benzer hareket ediyor. Hemen hemen beraber hareket ediyor. Sadece son iki günde bir sapma görüyorum. Hani ben bunu şu an gözle takip ediyorum ama bunu sisteme de otomatize edebiliriz. Yani kurduğumuzda birisi ikisinin arasındaki günlük değişim farkı, örnek veriyorum %30'u geçtiğinde, düzeltiyorum %30 çok yüksek bir oran. İşte %1'e yaklaştığında bir tanesi %2 yükselmiştir. Bir tanesi %1 yükselmiştir. Biz %2 yükseleni shortlayıp %1 yükseleni longladığımızda şimdi ikisi beraber yükselmeye devam etse bile aradaki fark kapandığı ölçüde biz aslında potansiyel bir getiri oluşturma imkanına sahip olmuş olacağız. Tabii ki korelasyon daha da genişlerse, yani aralarındaki benzerlik daha da açılırsa tabii ki bu durumda da zarar oluşmuş olacak. Şimdi ben F4 tuşuyla kodlama alanına geçiyorum ve bir tane yeni dosya oluşturacağım. Korelasyon versiyon 1 diyelim. Şimdi önce trade kütüphanemi dahil ediyorum. Şimdi ben trade kütüphanemi dahil ettim. Burada öncelikle iki tane ürünün de ask ve bid fiyatlarını elde etmek istiyorum. Double. Şimdi sembol koduna bakalım. US 30 ask, US ask eşittir symbol info double. Buraya biz normalde hep null yazıyorduk ama bu sefer sembol kodunu yazacağız. US 30. Aynı şekilde burada bid'i de elde edelim. Şimdi bunların aynısını diğer tarafta NAS 100 için yapacağız. Nasdaq için yapacağız. Şimdi ben şöyle kısa bir test edeceğim. Diyorum ki alert ya da comment diyelim. US 30 ask, US 30 ask.
Şimdi noktalı virgül koymayı unuttuk. Şimdi tamamlamış oldum. Bir hatamız daha var. Şurada bir virgül fazla koymuşuz. Şimdi 10 tikin içerisine yazdık. Canlıda çalıştırabilmem için şurada 24 hafta sonunda hareket eden Bitcoin üzerinde şöyle bir göreyim. Korelasyon versiyon 1. Şimdi comment olarak bakın. US 30 44.644, Nasdaq'ın fiyatı da 21.601. Bakın doğru şekilde aslında anlık ask fiyatına ulaştık. Şimdi artık bunu kapatabilirim. Durum daha var. Bunların fiyatları farklı. Yani ben ikisinden de bir lot işlem açtığımda bir tanesinin pozisyon büyüklüğü 44.000 dolar olurken diğerinki 21.000 dolar olacak. Dolayısıyla bunların lot büyüklüklerini ikisini eşit olacak şekilde ayarlamam gerekiyor ki dengeli bir şekilde korelasyonu oluşturabileyim. Şimdi örnek veriyorum. Nasdaq'a geldim. Sağ klik özellikler. Şimdi kontrat büyüklüğü 1. Yani ben bir lot işlem açtığımda bir adet Nasdaq endeksi alıyorum. Aynısını Dow'a bakalım. Bunda da yine kontrat büyüklüğü 1. Şöyle yapıyorum. 44.000 44.601. Şimdi ben Excel'de bunun tam olarak lot karşılığını hesaplayacağım. Sembol kodu, anlık fiyat ve lot, sözleşme büyüklüğü. Şimdi US 30 karşısına da NAS 100. US 30'un fiyatına bakıyorum. 44.640. Nasdaq'ın fiyatına bakıyorum. 21.600. Şimdi eğer ben ikisinden de bir lot işlem açacak olsam sözleşme büyüklükleri şu şekilde olacak. Anlık fiyat çarpı lot büyüklüğü. Birisinin pozisyon büyüklüğü 44.000 dolar. Diğerininki 21.000 dolar. Eğer iki lot açacak olsaydım çok az bir farkla hani 43.000 dolara 44.000 dolar olacak. Şimdi şuna da bir bakalım. Şimdi eğer Nasdaq'ta küsuratlı lot açabiliyorsak Hacim adım yani 0.1 daha arttırabiliyoruz biz hacimi. Yani 2.1 lotta açabiliriz. 2.1'i bir deneyelim. Şimdi 2.1 yaptığımızda da hani biraz da üzerine çıkıyor. Biz çok da karışıklık olmasın diye burada 2, diğerinde 1 diyelim. Yani dolayısıyla eğer arada şöyle bir fark oluşursa Nasdaq'ın Dow Jones'a göre daha fazla yükseldiği bir durumda Nasdaq'tan short açacağım. Dow Jones'tan da long açacağım ki aradaki fark düzelsin. Şimdi doğrudan ben bu işlem açma kodunu yazıyorum buraya. Diyorum ki eğer açıkta hiç pozisyon yoksa trade buy işlemini hangisinden açıyordum? Şu anki örnekte buy işlemini NAS 100'den açacağım. Lot büyüklüğü de NAS için 2 demiştik. 2 lot. Buraya doğrudan sembol kodunu giriyorum. NAS 100. Şimdi buy işlemi açıyorum. Dolayısıyla bana ask fiyatı lazım. Stop loss, take profit belirtmiyorum. Yani burada direkt kar bazlı, yani iki ürünün toplam profitinin işte karda olduğu, işte 5 dolar, 20 dolar, 300 dolar, bizim daha önceden belirlediğimiz kriter kadar karda olduğunda işlemi kapat gibi bir tanımlama yapabilirim. Şimdilik yapmıyorum. Burada sell işlemi açacağım. Sell işlemini açtım. Dow Jones, doğrudan ürün ismini yazıyorum. US 30. Yani bid fiyatından açacağım için US bid fiyatını yazdım. Stop loss, take profit ve comment belirtmiyorum. Şimdi kodun sadece bu kısmını bir deneyelim. Yani açıkta işlem yoksa doğrudan işlem açacak. Şuraya eşittir 0'da diyelim açıkta işlem yoksa. Şimdi geldiğimde görünüm strateji sınayıcı. Bizim expertimizin ismi korelasyon. Yani burada hangi üründe çalıştırdığımız aslında çok önemli değil. Çünkü bu ürünü baz almayacak. Son ayı bir baksak yeterli. Sadece işlem açacak çünkü. Görselleştir. Euro dolarda çalıştırıyorum. Çünkü hani expertin içerisindeki yazdığımız tanımlar doğrudan bir üründen veri çektiği için dolayısıyla hani hangi üründe çalıştırdığımız önemli değil. Şimdi piyasa kapalı. Euro dolarda fiyat geliyor ama o sıra henüz Nasdaq açılmamış. Şöyle biraz ileri alalım.
Yani aslında ikisinde aynı anda işlem açtı. Birisinde long açtı, birisinde short açtı. Birisinde iki lot long açtı, birisinde short açtı ama burada ikisi de kârda kapanmış oldu. Demek ki tam başlattığımız tarih böyle bir korelasyona denk geliyor. Ne zaman başlatmıştık ona bakalım. Aralığın birinde başlatmış olduğumuz bu seviye. Evet, birisinde buy, birisinde short işlem açtık. Şu an genel mantığını anladık ve Expert aslında sadece bir üründe işlem açma zorunluluğumuz olmadığının farkına vardık. Bunu versiyon 1 olarak oluşturduk. Versiyon 2'de, yani bir sonraki videoda da burada biz kendimiz gözle bakarak değil de yüzdesel bir dağılım takip edeceğiz. Yani diyeceğiz ki günlük olarak eğer birisi %3 yükseldi, birisi %2 yükseldi, aradaki fark %1 ise en çok yükseleni sat, işte yükselmeyenden long aç gibi. Yani bu kısmı da otomatize edip belli başlı yine tanımlamalar deneyeceğiz. Aynı zamanda kar al da ekleyebiliriz. Yani pozisyon belli miktar kâra geldiğinde pozisyonu kapat gibi diyelim. Hepsini tek bir videoda yapmak istemedim. Dolayısıyla bir sonraki videoda bu versiyon 2 olarak, korelasyon versiyon 1 olarak oluşturduğumuz bu expert versiyon 2'sinde daha fazla detaylandırmış olacağız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda da daha farklı konularda finansal ve teknolojik okuryazarlığımızı arttırma yönelik çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Yani içeriklerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.